24. de teslim ettik. Bana kadar da 156 dolar falan oldu galiba. Gerçekten anlık inanılmaz olaylara denk geliyorum yani. 12 çeyrek geçiyor. Hayırdır? Gerizekalı sola sinyal vermişim. Gerçi bana korna çalmadı galiba. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda yaklaşık 10-12 saat çalışacağım. Sizlere kazancımı göstereceğim. Hem de eğlenceli bir şekilde belki sohbet ederiz. Umarım bu sefer GoPro'm düşmez. Sporu bitirdim. Spordan görüntü almadım. Böyle bugün sadece para kazanma amaçlı bir video olsun dedim. Umarım sizler de keyif alırsınız bu videodan. Açı nasıl? Şu an ilk kez bu şekilde deniyorum. Cama yasladım. Şimdi ben 10 siparişte bir size bildiri yaparım. Daha yeni başladım. Çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Sanırım diğer eyaletlerde izlediğim videolara göre 12 saat çalışınca yaklaşık 250 ile 200 dolar, 300 dolar arası değişiyor. Bu özel günlerde mi ya da hangi gün olduğuna göre değişir. Hafta sonu mu değil mi vesaire. Aldığın tipe göre falan. Ama tahminimce bugün en az bir 200 yaparız. Çünkü bugün hafta içi çok da tip gelmeyebilir veya sipariş gelmeyebilir. Bakalım. Ben şimdi başladım. Sporumu da yaptım. Böyle güzel iki tane muzum var. Kahvaltımı bugün böyle yapacağım. Bir de protein tozu var. Normalde her gün evde yaparım. Ama biraz geç uyandım. Yani geç dedim aslında kötü değil. 8-9 gibi gece 1'de uyudum. Daha sonrasında alarm kurmuştum. Dedim salla biraz dinlenelim. Neyse işte. Baktım bizim Yusuf uyuyor. Dedim vur kafayı biraz daha. <laughs> Uyumayı çok sevmiyorum ben. Yani 6-7 saat yeterli. Zaten 6-7 saat falan uyudum. Geç uyumuştum. Yemek falan yapmıştım. O zaman dostlarım 10. siparişte görüşürüz. Hem de sonrasında bir sohbet ederiz sizle. Ben kaçtım. Hadi iyi seyirler. Buradan sağa döneceğiz bak, sizlere bakarken kaçırıyordum az kalsın. Çok yanlış yollara girdiğim oldu. Yani ters yöne düşünsene, highway'desin, ters yöne girmişsin. Ne yapacağım? U atacağım mecbur ya da başka bir şekilde döneceğim oradan. Hava da bayağı karanlık, gece 11-12 saat. Öyle zamanlara denk geldim. Şükür o günleri atlattık, bir sıkıntı yok. Şu an iyi gidiyor. Ama yine her zaman dikkatli sürmeye çalışıyorum. Her zaman kendime, önüme, sağıma, soluma bakarak dikkat ederek sürüyorum. Aklıma gelmişken Türkiye'de nasıl antrenör olur? Ben nasıl antrenör oldum? Neler yaptım? Hangi sertifikaları aldım? McFit'te işe nasıl girilir? Adını da vereyim. Fark etmez. Bir spor salonuna işe girmek istiyorsan nasıl bir tecrübede donanımda olman lazım? Bunlardan bahsedeyim mi? Ya da bir sonraki video Bir kişi yazmıştı, onu da buraya koyacağım yorumunu. Yemek videosu bekliyorum yazmış. Ben böyle çok daha önceden yemek videosu çekiyordum. Türkiye'de de olsun. Böyle 5000 kalori, 10.000 kalori ya da pizza challenge'lar. TikTok'ta benim çok izleniyordu arkadaşlar yemek videoları. Oraya atıyordum daha doğrusu. Oradan da talep gelince YouTube'a da atmaya başladım. Yani şu an açıkçası içerik üretme konusunda tamamen kafam allak bullak oldu. Önüme ne gelirse, aklıma ne gelirse çeksem mi diye düşünüyorum. Veya sadece yemek, vlog, Amerika'daki hayatım nasıl ilerliyor, sıfırdan nasıl yükseliyorum, işte gerçekten de workandtravel sonrası hiç param kalmamıştı. Hani işte araba aldım falan filan. 6 ayda bir, 3 ayda bir bankamdaki parayı gösterip aynı zamanda neler yapıyorum, nasıl gelecekle ilgili planlarım neler falan bunları gösterebilirim. Öyle düşünüyorum. Onun yanına da işte böyle eğlence, yemek, sohbet, muhabbet, vlog videoları falan. Ara sıra spor videoları düşünüyorum. Aynı zamanda sosyal medyada neler yapabilirim diye düşünüyorum. Amerika'daki sosyal medya influencerlar falan nasıl, onları takip ediyorum. Kendim de acaba size de bu soruyu sorayım. Ayrı bir Instagram hesabı açıp oraya sadece TikTok'ta olsun, YouTube'da olsun, oralara içerik üretip acaba ne olursa olsun, günlük vlog mu olur, ne bileyim ne yaparsan artık, spor videoları mı olur ya da günlük neler yaptığımı profesyonel bir şekilde, yani profesyonel dediğim de kendime göre gözüme hoş gelen işte iş sonrası, iş öncesi, spor, bu tarz Instagram içerikleri. Ama bunu yaparken de bunun yanına bir fikrim daha vardı benim. Fotoğrafçılıkla ilgili ilerlemek, video çekimleri falan. Bazı markalar olabilir, kendim bebek fotoğraf çekimi olabilir, insanların çift çekimi olabilir falan. Bunun için de ayrı bir site ya da Instagram açıp ondan mı ilerlesem ya da sadece fotoğrafı, işte fotoğrafçı Alper yapıp, bak önüme atladı. Keşke kamera gösterebilsem şu tarafı şu an. Önüme atladı kamyon. Bayağı şerit değiştiriyor şu an. İzin vermemeye çalışıyor birkaç kişi. Neyse. Yani fotoğraf ve video çekim üzerine de düşüncelerim var. Bunun adına da ayrı mı açmam gerekiyor? Ona karar vermem gerekiyor. Açıkçası Amerika'daki influencerları takip ettiğim zaman kişi veya Türkiye'de olsun içerik neyse tek konu üzerine gidince tutuyor gerçekten. Şimdi ben kendi YouTube kanalımdan örnek vereceğim. Ben keyfine çekiyorum şu an, öyle söyleyeyim, hani belki büyürse büyür bilmiyorum ama içerik algoritmasını bilip ona göre çekersen ve tek bir şey üzerinde videolar çekersen en azından o kitle geliyor.
Bakın benim YouTube kanalıma mesela bir yemek videosu var, bir o var, bir bu var. İzleyici kitlesi dağılıyor. Ben bunu bildiğim halde öyle çekiyorum. Benim hoşuma gidiyor. Yani ben yeri geldiği zaman ailemle de vlog çekeyim. Yeri geldiği zaman işte çıkıp Amerika'da da yemek yerim. Yeri geldiği zaman vlog videosu çekeyim. Kimi zaman sohbet edeyim. Sizlere kendi tecrübelerimi anlatayım. Böyle videolar çekmek istiyorum açıkçası kendi bu kanalıma. Ama o iki fikrimi de harekete geçireceğim zaman ayrı ayrı açmak bence daha mantıklı. Nedenini söyleyeyim. Şimdi ben bir Instagram hesabı açtım. Onda spor videoları falan çekip antrenman programları satmaya çalışsam. Diğerinde de fotoğraf olacak. Aynı hesaptan ikisini yapamam yani. Yapsam da içerik çok karışır. Ya da tek hesap açıp alta link koyacaksın. Böyle link TR falan oluyor ya. Yaptığın işi oraya paylaşacaksın. Öyle olabilir. Fakat bu sefer de müşteri kitlesi gelmez. Benim kendi fikrim ikisine de ayrı hesap açıp birisi fotoğrafı Alper diye nasıl isim çıkarsa artık ya da Alper Picture, işte bu tarz ne bulursam isim bilmiyorum. Ya da güzel bir hitap edebileceğim bir isim. Ama diğeri için böyle kendi adımı yapıp örneğin işte Alper Aygun diye bir hesap açıp orada günlük antrenmanlarımı, neler yaptığımı, ama bunun hepsini İngilizce. Bazen İngilizce olan YouTube kanalında dışarı çıkıp sosyal deneyler ya da komik veya eğlenceli içerikler olacak. Örneğin işte dışarıdaki insanlara sorular sorarak, bu Türkiye'de örnek aldığım bir kanal vardı benim. Şu an video çekmiyorlar. Testo Taylan'la çekmişlerdi en son. O tarz böyle şaka olabilir. Sosyal deney olabilir. İlk antrenman paylaştığım yere atmayı düşünüyorum. Ya bir yerden başla da nasıl olursa olsun diye aklımda kodladım. Çünkü yapacağım yapacağım deyip başlamadığın zaman hiçbir şey sonuç elde edemiyorsun. Yani neden sosyal medyayı ciddiye almaya çalışıyorum ya da aklımda bu tarz içerikleri anlatmaya çalışıyorum sizlere? Çok önemli. Yani şu an bir üniversite mezunu olacağına Türkiye'de kamerayla ilgili, editleme ile ilgili, video çekimiyle ilgili biraz eğitim alıp kendini de üzerine odaklansan çoğu kişiden daha fazla para kazanacaksın. Asgari ücretten bile daha fazla kazanacaksın üniversiteye gitmeden. Yani burada da aynı. Her yerde aynı. Şu an kendini geliştirmek önemli bu konuda. O yüzden ben de ne yapsam diye düşündüm. Work and Travel'da fotoğrafçıydım. Orada biraz detayını öğrendim işin en azından. Hani kamera nasıl kullanılır, fotoğraf makinesi olsun, işte insanlarla pazarlama nasıl olur falan. Oradan kalan tecrübeyle kendim video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi sevdiğim için hobi haline getirmiştim ben bunu. Onunla da devam edip üzerine koyup niye kendime bir iş yaratmayayım? Antrenörlük düşünüyorum burada ileride Amerika'da örneğin. Kalan zamanda onu yaparım. Ya da farklı bir şeyde yönelirim. Bana sosyal çevre sağlar falan bir sürü şey yani. Bir sürü avantajı var.
Bunun dışında sizler de biliyorsunuz zaten sosyal medya şu an çok önemli gerçekten. Çoğu yerde işe yarıyor. Eyvallah kral geçmeme izin verdi. Yani demek istediğim buydu. Daha böyle sizlere aslında araba sürerken videolar çekmek istiyorum ya da podcast mi oluştursak bilmiyorum. Sarıyor beni. Ben de zaten genç yaşlı. Zaten genciz hala. Savaş Cebeci'yi falan izliyordum böyle ne bileyim. Yemek yerken evde Ege Fitness'ı izliyordum. Ege Fitness'ın son zamanlarda motor videolarını falan açıp izleyip hala yemek yerken falan sarıyor yani. İnsanlar izliyor böyle. Neden ben de böyle seviyorum işte sohbet etmeyi sizlerle. Yapmayayım açıkçası. Ben şimdi siparişi bırakacağım yere geldim. Bu siparişte bırakınca büyük ihtimal 60-70 dolar falan olacak. Daha sonrasında ben sizlere yine 1-2 saat sonra veya uzun bir süre sonra açıp güzel sohbetimizi ederiz. Çok da sıkıcı olsun istemiyorum video ama benim planlarım, fikirlerim böyle arkadaşlar. Sipariş de burada. Bunu hemen verip ben geleyim. Keşke GoPro'yu diyorum kafama taksam yani. Gerçekten anlık inanılmaz olaylara denk geliyorum yani. O da şaşırdı şu an ne oluyor ne ediyor diye. Neyse indim arabadan. Paketi bırakacağım yere 5 tane itfaiye gelmiş. Kadının biri de göz göze geldik. Dedim nereye bırakacağım ben bunu şimdi? Buraya itfaiyeler falan gelmiş hesabı. Kadın gülme krizine girdi diyor. Şu olayda onu istediğin yere bırak fark etmez. Gittim evin 10 metre önüne bir tane ağacın yanına bıraktım. Zaten büyük ihtimal siparişi veren de umursamaz on yani. Umurunda bile olmaz o yemek. Bilmiyorum, itfaiyeler gelmiş bir şeyler arıyorlar. Ya da biri ne olmuş artık bilmiyorum. Bazen genelde Amerika'da hayvan olayları, hani köpek falan, evdeki köpek bir şey oluyor. Benim tahminimce. Belki başka olaydır. Her neyse işte kadınla da öyle 2-3 dakika sohbet ettik. Kızlar içerik üretince izleniyorsa bunun sebebi izleyen yani kişi demek ki beğeniyor ya da kız gerçekten başarıyor bunu, dikkat çekmeyi başarıyor veya erkek fark etmiyor. Ama Türkiye'deki influencerların Instagram'daki yorumların altına baktığım zaman hala işte kızlara özellikle böyle çok şey yorumlar geliyor. Ya tamam abla gördük. Tamam işte göstermeye çalışıyorsun anladık falan. Abi zaten o kız onu yani çekiyorsa kimsenin bir lafı olamaz ki. Neyi çekiyorsa veya spor mu yapıyor, bilerek mi çekiyor, kimse ilgilendirmez. Bence benim fikrim burada.
Turn right on Commonwealth Avenue, then make a U-turn.
12 çeyrek geçiyor. Hayırdır? Gerizekalı evladı. Sola sinyal vermişim. Gerçi bana korna çalmadı galiba. Ben araba dip dibe gidiyordu. Birbirine korna çaldılar. Bana çalmadı. Ben en soldayım zaten. Sola dönüş şeridi ve işaret de var. Her neyse. Şu an yaptığım para 183 dolar. Şu siparişte gidip alayım. Hadi devam ki. Dostlarım videoyu telefondan çekiyorum. GoPro için akşam çok karanlık şu an, gece daha doğrusu. Saat 10'a doğru geliyor. 23. ya da 24. siparişi bıraktım. Bir tane üniversiteye. Fotoğrafımızı çektik. <laughs> 24. de teslim ettik. 30-32 gibi bırakacağım diye tahmin ediyorum. Zaman ne kadar yeterse bakalım. Şu ana kadar da 156 dolar falan oldu galiba ya da 150. Bak arabaya binelim. Dörtler de yanıyor. Çok sesim gelmeyebilir böyle. Kalan vaktimi de değerlendireyim. Çünkü başlayalı tam 8,5-9 saat oldu. 12 saatte bitecek. O yüzden 12 saat boyunca atabildiğim kadar atacağım. GoPro'ya geçip belki biraz daha sizlerle sohbet ederiz. Valla üniversiteye gelince de okul ortamını özledim ya. İnsanlar ders çalışıyor falan, takılıyorlar. Ama biz de tekrar rugby oynayacağız ya burada. Dostlar selamlar tekrardan. Sabah oldu, videoyu gece bitiremedim. En son arabaya binmiştik. Çok soğuk falan demiştim. Geldim bir yemek yedim, uyudum. Bugünkü yemeklerimi de pişirdim. Yani dolaba falan koydum. O yüzden bir tık da geç uyudum. Saat şu an 10.30'a doğru geliyor. Ben 1.30-2 gibi uyudum işte. İş bittikten sonra eve gel yemek yap falan derken. Neyse. Total kazancımız 210 dolar. Yaklaşık 36 ya da 35 paket atmışım. 40 pakete de çıkılabilir yani. Daha önce de ben 36-37 atmıştım 12 saatte. Bugün yine bir 12 saat daha yapacağım. Bugün de off günüm diğer işte. Dediğim gibi haftanın 2 günü off olduğum için o off günümde full paket atıyorum şu an para kazanmak için. Yani hafta sonu bu kazanç 250 ile 300 arasında değişiyor. 300 hiç yapamadım. Denk gelmedim yani öyle bir şey. Var mı yapan bilmiyorum. Yorumlara yazabilir. Ya da yapanı gören eyalete göre ve çalıştığın güne göre, özel güne göre değişiyor gerçekten. Yılbaşında da çalışmıştım. O gün de çok kısa bir sürede 200 dolar yapmıştım mesela. Yani çok değişiyor. Enteresan bir şey yok ama uzun mesafeleri kabul etmek istemiyorum. O yüzden belli bir alan belirledim. O alanda çalışmaya çalışıyorum. Yani çok uzağa gitmek istemiyorum. Aslında kabul etsem o siparişleri yani 250-260'ı geçerdi belki dün. Mile'la benzin parasının hiçbir anlamı kalmıyor. Yani o para orada görünüyor sadece. Ve yıl sonu zaten vergi ödüyorsunuz. Bu iş geçici yapmak çok mantıklı. Çok uzun süre yapmak hiç mantıklı değil. Ben size şimdi 210 dolar diyorum ama 20-25 doları benzin olsun. Yani günlük o kadar gitmez de. Diyelim dün 15 dolarlık benzin gitti. Hadi bir öğün de yesem. Ben yemedim. Evden pişiriyorum. Bazen yiyorum. Kalan cebine para vergilerden sonra da O 210 dolardan benzinden sonra da net olarak yıl sonuna göre hesaplarsam bence %15, %15 öyle düşünsen %10 falan. 150 dolar, 140 doları kalır, belki daha fazladır, tam bilemem. Daha sonra yıl sonuna göre hesaplayıp video çekeriz. Benim söyleyeceklerim bu kadar dostlarım. Bugün de çalışacağım. Bir video daha çekeceğim sizlere. Daha sonrasına videonun başında söylemiştim. Bir arkadaşımıza söz verdik. Yemek videosu gelecek. Tamamen İngilizce olacak bir kanal açacağız. Haftaya tüm serüven başlıyor. Güzel gidiyor şu an, bir sorun yok. Halimizden memnunuz. Ama daha iyisini yapacağız. Buraya bunun için geldik. Zaten yani fark etmiyor. Nerede olursam olayım her zaman daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Türkiye'de de çalışıyordum. Burada da çalışıyorum. Ama en azından karşılığını alabilmek insanı mutlu ediyor. Gidip bir GoPro almak istesem alıyorum. Telefon almak istesem alıyorum. O çok güzel bir his. O zaman bana abone olup kanalı desteklemeyi unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.